Sevgili arkadaşlar, hepinize günaydın. Bugün Puente de la Mujer, Puente la Mujer köprüsündeyim. Nasıl telaffuz edildiğini anladığınız üzere bilmiyorum ve hiçbir fikrim bulunmamakta. Arkadaşlar şimdi size bu köprüden birazcık bahsedeyim. Bu köprünün özelliği <clears throat> Latin Amerika'nın ilk asma köprüsü değil, telli bağlı köprüsü. Evet, gerçekten bakın burada teller var. Görüyorsanız eğer. Görüyorsunuzdur. Yani öyle bağlı olmasıymış. Ben dedim ki kendi kendime <clears throat> evet bu köprü böyle tellerle bağlı ama aa, bunun özelliği ne yani? Sonuçta buradan bir şey tutturuyor. O da benim cahilliğim galiba. Köprü doksan sekiz yılında yapım başlamış. iki bin bir yılında bitmiş. Ee, İspanyol bir mimar tarafından tasarlanmış. Ee, şöyle göstereyim. Arkadaşlar uzunluğu yani şuradan, durun bakayım kamerada. Şuradan şurası yüz yetmiş metre. Ee, genişlik olaraksa yolun anladınız siz. Mesela buradan burası gibi, köprünün oradan orası altı nokta yirmi metre. Çantamı alayım, beraber gidip bakalım. Ama beraber gidip bakmadan önce size yolda bir şey daha göstermek istiyorum. <clears throat> Arkadaşlar şu an tam olarak yerini hatırlayamasam da hani bir muhabbet vardı. İnsanlar aşklarını böyle kilitliyordu ya. Bakın neredeyim. <clears throat> Neredeyim değil, nasıl bir şey yapmışlar. Arkadaşlar aynısı da burada var. Ama burada galiba çok fazla aşık yok. Ay, abi gerçekten evet ya, bence böyle olmalı. Küçük olmalı. Abi mesela bu, bu kimin aşkıysa kocamanmış. Çok büyük aşkmış. Bakınız. Buralarda pek fazla yok. <coughs> Bir şeyimi unuttum, bir kontrol edeyim. Hayır, unutmadım. Buralarda pek fazla bir şey yok. yirmi üç var. Anlamadım. Aa bakın burada isimleri yazıyor. Kimmiş bunlar? Diyor ki ne kadar ilginç ya. Ocağın yirmi altısı. Bunlar yeni aşık. Bir de galiba hostelin anahtarını almış. Kilidini almış. Bakın işte burası da böyle. Arkadaşlar bir de oraya yürürken size çok kısa hemen bu nehirden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bu Tiger diye bir nehirin ee, tahminimce sonlarına doğru burası. Aslında yani su kirliliği, ölü balıkları görebiliyor musunuz?
Bakın pislikleri falan. Yani pek temiz bir yer değil. Ee, aslında toprak beyaz. Aman toprak demişim, özür dilerim. Ee, suyun rengi güzelmiş fakat buraya toplamda üç ülkeden farklı farklı su geliyor ve burada birleşiyor. Ee, bunlar Arjantin'in tabii ki doğal olarak, Brezilya'nın ve Paraguay'ın sularının birleştiği bir yer. Bir delta var. <clears throat> Bir delta var. Onu da göstereyim büyük bir ihtimalle ama oraya gidemem. Sadece eğer harita bulabilirsem harita üzerinden size anlatmak isterim. O deltada Arjantin'den gelen, özür dilerim, Brezilya'dan gelen su toprakla beraber geliyor. Erozyona uğruyor büyük bir ihtimalle. Abi toprağı kaldırarak geldiği için burası olduğu gibi gördüğünüz üzere rengi böyle oluyormuş. Kardeşim bilgi sağlam mı? Kaynak hesap makinesi. Buyurun. Buyurun arkadaşlar. Buenos Aires. Video editleyemem ama bilgisayarım yok ki. Ama şöyle Aa bu ne? Buenos Aires, Avonte diez mujeres que cambiaron la historia en Argentina. Arkadaşlar bu büyük bir ihtimalle <coughs> Buenos Aires Belediyesi'nde çalışmış. Neyse sallamayayım da, sallamayayım da. Neyse abi bu kadar geldik. Bari beraber sizinle köprüyü de geçelim. Bakınız orada bir abimiz var. Kürek çekiyor, geziyor. Abi Avon falan yazıyor. Ben buranın olayını tam olarak anlayamadım. Bakın şu arkamdaki kırmızı bina var. Onu da anlatacağım. Ona da geçeceğiz. Bakın burada farklı farklı ablalar var. Nasıl? Güzel mi? Neyse arkadaşlar. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Bir, bir buçuk saat video olacak neredeyse. Bilgisayarda, ama bilgisayarda demişim. Telefonda editlemek gerçekten çok zor. Yani hiçbir şey yapamıyorum neredeyse. Zaten YouTube yüklediğimde de video kaliteyi mahvediyor. YouTube kaliteyi mahvediyor. Çünkü internet hızım yavaş olduğu için o da onun da bir suçu yok. <coughs> Video yükleyebilmem adına. Abi bu köprü acaba ilk başta buraya mı yapılmak istenmiş? Abi bakın orada bir mekanizma var. Acaba halatı sonradan mı çekiyorlar? Acaba olay bu değil mi? Anlamadım ki. Ama bakın ne güzel gözüküyor.
Burada bir abimiz orada fotoğraf çekiyor. Bakın Çin Bankası. Burada ne iş var abi? Arada kaç kilometre var? Ya burada çok fazla Çinli var. <clears throat> Çinli demeyeyim de gözü çekik insan var. Yani nereli olduğunu bilmiyorum. İşte arkadaşlar. Burası bu kadar. Burası da bir bira fabrikası tarzında bir şey galiba. Abi Arjantin biraz daha güvenli. Yani sokakta elimde e, kamerayla video çekebiliyorum. Bu yüzden gerçekten mutluyum. <clears throat> Tamam. Abi bakın ya su pis pis. Abi balık ölmüş ya. Abi her yere şişe falan atmışlar. Bakın görüyor musunuz abi? Şurada şişeler falan. Tamam. Hoşça kalın. Yeni bir yerde görüşmek üzere.